Dental Estetik Center'dan herkese merhabalar. Dolgu tedaviniz tamamlandı ve sonrasında ben bunun bakımını, temizliğini nasıl yapabilirim diyorsunuz. Dolgulu dişinizin özellikle arayüzünde çürük olmuş ve bunun tedavisi yapılmışsa iplik kullanımımız şarttır. İplik kullanımı dışında ağız duşu da kullanabilirsiniz ama diş ipinin kullanımını size şöyle anlatıp aktarmam gerekirse diş ipini şöyle elinize aldığınızda dolgulu dişinizin olduğu yerden tam ortasından girip aşağıya kadar indiniz, diş etinize geldiniz. Şimdi karşı dişinize doğru geçip karşı dişinizden tekrar yukarı doğru çıkacaksınız. Yukarı doğru çıkışı dolgusuz dişten mümkün olduğu kadar çıkmaya çalışın. Çünkü orada bir takılma işi olmaz. Dolgulu olan taraftan girdiniz, onun altını temizlediniz, karşı dişe doğru geçip karşı dişin dolgusuz yüzeyinden şöyle dışarıya doğru çıkabilirsiniz. Ama her iki dişte de dolgu varsa ve ufak tefek takılmalar oluyorsa dolgulu dişten aşağı indiniz, karşı dişe geçtiniz, oranın temizliğini yaptığınızda şu şekilde çıkartma işlemini ipliği gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü dolgu yüzeylerinde ipliğin takılması dolguya zaman içerisinde zarar verebilecektir. İplikler de çok hassas olduğu için, temizliğe yönelik iplikler olduğu için bu alana girdiklerinde o pürüzlü alanlara takılıp o pürüzlü alanlarında rahatsızlık verir. Pürüzlü alanlar çok fazlaysa hekiminize bunu gösterip o alanların daha düzgün, daha parlak bir yüzey haline getirilmesini sağlayabilirsiniz. Hayata gülümseyin.